Kaç? On. <laughs> Neden? Ona kadar saymayı biliyorum.
Nefret ederdim karne günlerinden. Bir de veli toplantısı. Veli toplantısı ne ya?
Oğuzhan babanı kesinlikle veli toplantısına bekliyorum.
Ya bir s**tir git ya. Gel götüreyim beni uçuruma it. Babamı niye çağırıyorsun? Cinayete teşebbüs, yardım ve yataklık. Şimdi artık sahte karne işi de çok zor moruk. Bilgisayarlı sistem, internet sistemi. Lan her okulun Facebook sitesi var. Milletin babası annesi arkadaş oluyor falan okulla. Müdür muavini kurucu. Fotoğrafını koymuş şöyle arkada Türk bayrağı. Öğretmenin D M atabilir babana şimdi. Allah'tan bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu.
Veli bilgilendirme sistemi mi ne?
Veli bilgilendirme sistemi mi? Lan önce bir öğrenciyi bilgilendir koyayım. Yıllarca okul okudum lan. Bir çıktım hiçbir şey bilmiyorum koyayım. Hiçbir şey yok, sıfır. İlkokul bire başlıyorsun. Kurdele takıyorlar. Kurdele takmış burama böyle. Ne yaptı? Okumayı öğrendi. Yazmayı öğrendi. Bir kurdele daha. Gelin arabası gibi gezdik ilkokulda böyle. Her tarafımızda kurdeleler. Açılışı var onun üçüncü sınıfta. Gelip kesiyorlar falan, öğrendim hakikaten. İlkokulda bana öğrettikleri her şeyin aynısını ortaokulda öğrettiler. Aynısını. Ezber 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 ezber. Ortaokul bitti, lise. Lise daha önemli. Lise sona kadar ama ortaokulda ilkokulda ne öğrendiysem aynısını öğrettiler. E, lise bitti, dediler ki üniversite sınavı var. Ne soruyorlar? Bunlardan daha ayrı şeyler soruyorlar. Haydi. O zaman niye okuttunuz o kadar beni? Bak bir